İsrail basını şaşkın. Yardımlar Gazze'deki ölümcül gıda sıkıntısını neden gideremiyor? A B D ve İsrail güdümündeki Yardım Vakfı ise yemek dağıtımlarıyla övündü. Ancak Gazze'den gelen rakamlara bakıldığında açlığın daha da kötüleştiği görülüyor. Vakıf faaliyetlerine başladığından beri yaklaşık bir milyon dört yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki koli yardım dağıttığını ve bunun seksen beş milyondan fazla öğün yemek anlamına geldiğini söyledi. Bu rakamlara göre her koli bir aileye yaklaşık altmış öğün yemek sağlıyor. Fotoğraf Yardım Vakfı'nın paylaştığı ve Gazze'ye gönderdiğini iddia ettiği yardım kolisi. Ancak Gazze'de yardım noktalarından gelen fotoğraflarla hiçbir şekilde örtüşmüyor. Gazze'den gelen görüntülerde nadiren patates ve çoğunlukla sadece un çuvalları görünüyor. En vahim nokta ise Mayıs ayından bu yana faaliyette olan yardım merkezlerinin kapıları günde ortalama sekiz ila on bir dakika açık kalıyor. Merkezlerin açılış saatleri Facebook ve Telegram kanalları üzerinden gönderilen mesajlarla duyuruluyor. Ancak duyurunun yapıldığı saat ile kapıların açılış saat aralıkları o kadar kısa ki insanlar gece yarılarından başlayarak tüm gün orada beklemek zorunda kalıyor. Günlerce bekleyip hiç yardım alamadıkları dahi oluyor. Gazze'de yaklaşık iki milyon kişinin maruz kaldığı açlığı bitirmek için yalnızca dört tesis günde ortalama on bir dakika çalışıyor.